Sizler ona hallederiz Kadir dersiniz. O lakap ona takılmıştır. Huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Hazır mıyız güzel bir alkış için? Alkışlarınızla Levent Ülgen teşrif ediyorlar. Efendim? Bu oyun için yazı
Ee, ben e, bu mesleğe on altı on yedi yaşımda başladım. Hiçbir zaman yeteneğime güvenmedim ama başka şeylere güvendim. Her şeyden önce çalışkanlığıma ve emeğime güvendim. Emeğin ne kadar kutsal bir şey olduğunu, e, alın terinin ne kadar kutsal bir şey olduğunu çalışa çalışa öğrendim. O yüzden de emeğim benim tek silahım oldu. Çalışkanlık ve mesleğimdeki dürüstlük, mesleğimdeki mütevazilik de her zaman yeteri şeyim oldu, silahım oldu. Hiçbir zaman yeteneğimi ön plana çıkarmadım. Sadece halktan biriyim, ben bir halk çocuğuyum. Hep halkla beraber olmayı tercih ettim. Ha, oynadığım, oynadığım karakterler tam benim tersim, sahtekar insanlar oldu. Ee, ucuz yoldan para kazanmaya niyetlenen insanlar oldu. Ama onu da şöyle değerlendirmenizi istedim hep. Yani çalışmadan, emek vermeden istediğiniz kadar sevimli de olsanız sahtekarlıkla para kazanılmaz. Başkalarının hakkını yiyerek para kazanılmaz. O yüzden de hiç onlar para kazanamadılar. Hep sahtekarlıklarıyla kaldılar. Tabii ki tiyatro vazgeçilmezimiz. Tiyatro olmazsa mümkün değil. Çünkü yani şu sesi duymak bile <laughs> tiyatro için bir ömür vermeye yeterli. Ee, tabii ki sinema çok eğlenceli, tabii ki çok güzel ve bu ya geçen yaz hem İzmir'de Yamanlar'da e, Terk Edilmiş diye bir film yaptık. Hemen peşinden e, Urla'da e, Niyazi Gül Dört Nala diye bir film yaptık. E, Niyazi Gül herhalde şu anda hala vizyonda. E, tabii ki sinema çok güzel. Diziler de biraz yorucu ama iyi bir kadronuz olursa eğer, örneğin Akasya Durağı'ndaki gibi, yani rahmetli Zeki abisiyle, rahmetli Emin Esen'iyle, hep rahmetli diyorum ama rahmetli Erol Günaydın'la üç tane fire verdik diziden. Ama iyi bir kadronuz olursa çok eğlenceli, yorucu olmasına rağmen çok eğlenceli bir iş.
Başkan Yardımcımız Mehmet Ali Özkurt Beyefendi'yi davet ederim. Şöyle başkanım şöyle bir resim alsak.
Bu Aliağa'nın kıyma. Evet. Süper. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar.